Evet gençler, yeni bir soruya cevap vermek için buradayız. Nedir yeni sorumuz? Çift anadal, yandal nedir? Nasıl yapılır? Bir bakalım bakalım. Bu Maltepe Üniversitesi'nin konuyla ilgili sayfası. Her üniversitenin bu konuyla ilgili bir sayfası vardır. Ya da bir sayfası yoksa da üniversitelerin öğrenci işlerinden bunu yapabilirsiniz. Bir şey daha gördüm buna bakarken. Daha önce anlatmıştım. Kurum içi yatay geçiş, dikey geçiş. Bunlarla da ilgili sayfaları varmış. Sonra bakarız onlara. Biz mevzumuza dönelim. Çift dal, yan dal mevzusu. Gördüğünüz gibi bir başvuru takvimi söz konusu. Başvurusu için yapılması gerekenler söz konusu. Ben mevzuatına gelelim şurada. Çift dal, yan dal programları 2. 3. sınıf öğrencileri başvurabilmektedir. Son sınıfları ve 1. sınıfı tamamlamış öğrenciler başvuru yapamazlar. Mantıklı. Son sınıfta çift dala yan dala nasıl başvuracaksın? Zaten okulun bitiyor. Birinci sınıfta da zaten notun oluşmadığı için çift dal, yan dal belli bir not ortalamasıyla isteniyor ki şöyle ki çift dal programı için 3, bazı üniversitelerde 3,5 bu. Yan dal programı için de 2,5 ortalamaya sahip olmak gerekmektedir. Ayrıca çift dal başvurularında not ortalaması itibariyle sınıftaki başarı sıralamasında ilk %20'lik dilimde yüksek, bazı üniversitelerde bu %10'luk dilim isteniyor. Yan dal sıralamasında ise en üst %10 olmayan öğrenciler gibi böyle bir durumu söz konusu. Yani belli bir not ortalaması isteniyor ve buna göre de devam ediliyor. Çift dal, yan dal ne demek? Onu da hemen söyleyelim. Çift dal aynı anda iki üniversite okumak gibi bir durum söz konusu. Kendi bölümünüz ve diğer bölümü bitiriyorsunuz. Örnek vereyim, inşaat mühendisliği ve makine mühendisliğini aynı anda okumak gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Tabii ki iki bölüm okunduğu için iki bölüm sınavlarına girmeniz gerekebiliyor. Ortak dersleri olması çoğunlukla tercih ediliyor zaten. Hatta çift dalı, yan dalı çoğunlukla aynı fakülte içerisinden tercih edebiliyorlar. Bazen farklı durumlar söz konusu olabilir. Örnek vereyim, tıp okurken hukuk okumak iki ayrı fakülte çok mümkün değil ama ihtimaller dahilinde olabilir. Yan dalı ve çift dalın farkı ne diyelim? Çift dal çift diploma demektir. Yan dalda bir diploma bir de konuyla ilgili eğitim aldığını gösteren sertifika demektir aslında. İkisiyle de atama ve meslek edindirme şansınıza sahip olabiliyorsunuz. Maltepe Üniversitesi'ndeki bu şekilde. Mesela bir de Ankara Hacı Bayram'dakine bakalım. Çift dal değil. Çift dal öğrencinin ön lisans. Ha evet, bir de bu hem 2 yıllıkta yapılıyor hem de 4 yıllıkta yapılıyor bu. Yakın içerikli ikinci programı derslerini başarılı çift diploma sağlaması. Bak burada belirtmiş zaten yakın içerikteki, yani tıp okurken hukuk okumak gibi bir durum değil. Psikoloji okuyan öğrenci sosyoloji alanında, işletme okuyan öğrenci iktisat alanında diye örneklemiş. Güzel de bir sayfa hazırlamış Hacı Bayram Veli. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Çift anadal uygulaması ciddi bir yükümlülüktür. Çift diploma uğruna söz konusu öğrenci üniversitenin sosyal yaşamından soyutlanabiliyor. Evet, iki sınava birden girmesi gerekecek, iki bölüm okuyacağı için. Bazen bu çok mümkün olmayabiliyor. Bazen farklı binalarda olabiliyor bazı bölümler. O yüzden zorlayıcı olabiliyor. Dersleri takip etmesi gerekebiliyor. Bazen de kolaylıkla olabiliyor. Aynı binada aynı hocalar tarafından verilen eğitimlerde kolay olabiliyor. Gerekli koşullar olarak öğrencinin alttan ders olmaması, esas programında ana dalda 3, 4 üzerinden 3 olması, 3 isteniyor, güzel. İlk esas programında ilk %20 dilimde olması isteniyor. Kontenjanları var mı? Evet var. Çift anadal ne zaman başvurulur? Belli bir takvim var zaten. Üniversite bunu belirtiyorlar. Aynı anda birden fazla yapabilir. Birden fazla çift anadal yapamaz. Çift dal ve yan dal aynı anda yapabilirler. Evet, not kriteri var. Öğrencinin programın bir defaya mahsus 2.75'e kadar düşebilir. Eğer ikinci defa 75'e düşerse öğrencinin ikinci dalı kaydı silinir. Evet, bir de böyle bir durum var gençler. İki dalda birden okurken ikinci daldaki notlarınız belli bir durumun altına düşerse, burada Hacı Bayram'da 2.75 olarak belirtmişler. Farklı üniversitelerde bu 2.5 ya da 2 olabilir. 2'nin altına düşerse yan dalınız kesilir. Çift dal yapan, yan dal yapanın ya da çift dal yapanın ana dalı etkilenmez. İkisi ayrı ayrı şeylerdir. Sadece yan dal hakkını kaybeder bu öğrenci. Çift dal yaparken bir de şöyle bir durum var. Hocam ben ana dalı bırakıp çift yaptığıma geçmek istiyorum. Böyle bir durum yok. Ana dal anadır, ana gövdedir. Orada bulunması gerekir. Güzel sorulara cevap vermiş. Yandal öğrenim gördüğü lisans programında üstün başarı gösteren öğrencilere esas ve yakın içerikli ikinci program sınırlı sayıdaki dersliklerini alarak sertifika alması, hak kazanması deminden bahsetmiştim. Alttan ders olmaması 3 istiyor. Bak demin Maltepe Üniversitesi 2,5 istiyordu. Her üniversitede bu durum değişebiliyor. Dolayısıyla bunu gittiğiniz üniversiteye göre değerlendirmeniz gerekebiliyor. Yan dalda da gördüğünüz gibi en az 2'nin altına düşmenizi 2'nin altına düşmemenizi bekliyor. Çift dalda 2.75'ti bu durum. Durumu değerlendirmek gerekir. Evet, başka bir üniversiteye bakalım. Üsküdar Üniversitesi konuyla ilgili açıklamalarını yapmış. Deminkilerle gibi aynı durum söylemiş. Şuna bakalım. Çift öğrencinin çift, yani çap deniliyor çift anadala, kısaca çap diyeyim ben de. Çap eğitimi sürecinde GANO yani not ortalaması bir defaya mahsus olarak 2,5'un altına düşebilir. İkinci kez 2,70'in altına düşen öğrencinin çift anadalı silinir. Yani belli bir Belli bir çalışma istiyor. Şöyle söyleyeyim, 2.72 gibi bir ikinci bölümün okunması ile ilgili bir şart koymuş. Ben zaten 2.72 ile birinci bölümden mezun olmuştum. Yani bu kolay bir iş değil gençler, çift anadal. Şöyle düşünün, lisedeyken hem sayısalı hem eşit ağırlığı aynı anda okumak gibi ve bu notlarınızın en az şurada 2.72 olduğunu düşünürsek ortalama 70 olması bekleniyor tüm derslerinizin diye düşünün. Dolayısıyla böyle bir durum var. Bakalım burada farklı bir madde vermişler mi? Yandal kaydını silme, mezuniyet falan diye belirtmiş. Evet, güzel de açıklamışlar temel olarak. Başka bir üniversite, Sabancı Üniversitesi. Evet, bak burada aradığım şeyi buldum. Hangi programın hangi yan dal bölümlerine hakkı olduğunu ya da çift anadal bölümlerine hakkı olduklarını gösteren bir durum. Dediğim gibi her üniversitede her bölümden her bölüme çift dal, yan dal yapma şansınız yok. Üniversiteler bunları belli kontenjanlar dahilinde belli durumlara göre yapıyorlar. O yüzden bunu gittiğiniz üniversitede değerlendirmeniz, araştırmanız gerekir. Bak, burada da Sabancı Üniversitesi'nde uygulanacak çift anadal programlar olarak belirtmiş, başvuru koşulları olarak da belirtmiş. Tüm çift anadal programlarında bir defaya mahsus olarak 2,5'a kadar düşebilir. İkinci kez 2,5'un üzerinde düşen öğrencinin çift anadal programı kaydı silinir. Şöyle düşünün, 2'ye düşmesi demek 50 ya da 60 üniversitesine göre değişiyor. 2,5'ta da yaklaşık olarak 70 gibi bir durum söz konusu. En az 70 ortalama istiyorlar diye düşünün tüm derslerde. Evet, temel olarak anlatacaklarım bunlar. Anadolu Üniversitesi'nde de başvuru koşullarını devam etmişler. Bir de bakalım burada farklı bir durum var mı? Yok, doküman indir diyor. Evet gençler, çift anadal yandal budur. Temel olarak YKS öğrencisinin bilmesi gereken durumlar bunlardır. Neredeyse her üniversitede çift anadal ya da yandal yapma imkanına sahipsiniz. Her üniversitede bazı farklı koşullar olmakla birlikte ortalama olarak 3'ün üzerinde bir not ortalamasıyla birlikte ve sınıfın %20'lik başarı diliminde olmanız şartıyla çift anadala ya da yandala başvurma hakkına sahipsiniz. Çoğunlukla 2,5'un altına düşerseniz çift anadalda çift anadalınız en az iki defa 2,5'un altına düşerseniz çift anadalınızı kesiyorlar. 2'nin altına düşerseniz de yan dalınızı kesiyorlar. Bu kesilmiş olması anadalınıza bir farkı olmuyor. Sadece fazladan birkaç tane ders almış oluyorsunuz. Evet, temel olarak çift anadalla ve yan dalla ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Başka bir soruda görüşmek üzere.